Göreve gelir gelmez israfı önledik. Gereksiz harcamalardan kaçındık. Bir taraftan hizmet üretmeye çalışırken diğer taraftan da harcadığımız her kuruşun ince ince hesabını yaptık. Bu anlayış doğrultusunda on dokuz ayda Anamur Belediyesi'ni traktörü bile kiralayan bir belediyeden kepçe, eskavatör, kamyon, silindir alan bir belediyeye dönüştürdük. Asfalt şantiyesini kuran, taş ocağını açan, kendi ihtiyacını kendi karşılayan ve yüzde elli tasarruf sağlayan, planladığımız hizmeti iki katına çıkartan bir belediye haline getirdik. Geçmiş yıllarda belediye araçlarının belki de hiç uğramadığı uzak mahallelerimizde günlerce iş makinelerimizi çalıştırarak yeni yollar açtık. Altyapı çalışmalarını yaptık. Kendi mıcırını, kendi asfaltını üreten Anamur Belediyesi bugün otuz dört yeni araç ve iş makinalarıyla yüz kilometrenin üzerinde asfalt dökümünü gerçekleştirerek birinci yıl için hedeflediğimiz hedeflerimizin üzerine çıktık. Abartmadan başladığımız hiçbir işi yarım bırakmadık. Hangi mahallemizde hizmete başlamışsak büz döşenmesi, kanalet yapılması, istinat duvarı örülmesi, mazgal, su gideri ve buna benzer gibi ve buna benzer gibi zemin hazırlıklarını titizlikle yaparak on beş yirmi yıl boyunca bozulmadan hizmet verecek olan asfaltlama çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Abartmadan söylüyorum, zemin hazırlığı ve asfaltlama çalışmaları yaptığımız tüm cadde ve sokaklarda vatandaşlarımızın kapı eşiklerine kadar asfalt döktük. Asfalt olmuyorsa parke döşedik. O da uygun değilse beton döktük. Zira biz bu göreve altmış altı bin Anamurlu'yu memnun etmek, her bir vatandaşımıza tek tek hizmet etmek üzere talip olduk. Çok şükür bunu bugüne kadar gerçekleştirmekteyiz. Değerli muhtarlarım, başta söylediğim gibi hizmet kolay üretilmiyor. Büyükşehir yasası nedeniyle ilçe belediyelerinin yaşadığı ekonomik sıkıntılar, son günlerde yaşadığımız koronavirüs salgını nedeniyle karşılaştığımız ekonomik olumsuzluklar tüm belediyeler gibi bizleri de fazlasıyla etkiledi.
Ucu ucuna yeten gelirlerimiz yarı yarıya azaldı. Sadece personel maaşlarına yeten gelirlerimiz şu an personel maaşlarına yetemeyecek boyutlara geldi. Ancak içiniz ferah olsun. Ben ve ekibimin verdiği bütün sözleri bir bir yerine getireceğimden, bütün zorluklara rağmen hizmet kervanının durmasına müsaade etmeyeceğimden emin olmanızı, emin olmanızı istiyorum. Anamur Belediyesi en yakınında bulunan Yeşilyurt Mahallesi'nden nasıl geldiyse, Yeşilyurt Mahallesi'ne nasıl geldiyse en uzağında bulunan Kara Mahallesi'ne de aynı hizmet anlayışıyla gitmiştir. Boğuntu Mahallesi'nde büz döşemeye gelen ekipler asfalt dökmek için de mutlaka gelecektir. otuz yıllık bürokratik ve siyasi hayatımda elde ettiğim tüm kişisel, kişisel dostluklarımızı, kurumsal bağlantılarımı Anamur için kullanmaya devam edeceğim. Görev alanımıza girsin girmesin, bizi ilgilendirsin ve ilgilendirmesin. Anamur'un menfaatine olan tüm işlerde diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliğinden hiç kaçınmayacağım. Ankara'daki bağlantılarımızı devreye sokacağız. Geçtiğimiz günlerde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız ile İller Bankası Genel Müdürlüğü'ne giderek Anamur'un su problemini ortadan kaldırmak için bir girişiminde bulunduk. Önümüzdeki günlerde yine beraber Ankara'ya giderek içme suyu projesinin iki bin yirmi bir yılında ihale edilmesi için gerekli son girişimlerinde bulunacağız. Anamur'un menfaatine olacak her işte tüm kurum ve kuruluşlarla Ankara'ya gitmeye, oradaki ilişkilerimizi Anamur başta olmak üzere Mersin ve tüm ilçeler için kullanmaya hazır olduğumu burada belirtmek istiyorum. Değerli muhtarlarım, şu ana kadar on mahallemizin altyapı ve asfalt problemlerini yirmi yıl sorun çıkaramayacak şekilde çözmeyi başardık. Yavaş ancak uzun süreli ve kalıcı bir şekilde çözüm üretmek istiyoruz. elli altı mahallemizin tamamında ne gibi problemler olduğunu biliyoruz. Hangi sokağa asfalt lazım? Hangi yola parke döşenecek? Hangi noktaya büz yerleştirecek? Kaç metre istinat duvarı yapılacak? Tüm problemlere hakimiz. Hepsi içinde çözümlerimizi üretmiş, planlarımızı yapmış bulunmaktayız. Sırasıyla elli altı mahallemizin tamamında çalışmalarımızı gerçekleştirecek ve görev süremizin sonunda Anamur'da yol problemini tamamıyla ortadan kaldıracağız.
Bizim dönemimizde sera yolları dahil asfalt dökülmemiş yol bırakmayacağız inşallah. Belki biraz gecikeceğiz. Ancak muhakkak o mahalleye gelecek ve problemlerini ortadan kaldırana kadar çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bütün bunların karşılığında her bir muhtarımızdan yalnızca sabır, anlayış ve destek beklemekteyim. Mahallemizde yaşayan vatandaşlarımıza selamımızı iletmenizi, burada yaptığımız konuşmayı her bir hemşerimize de aktarırsanız memnun olacağız. Bu vesileyle yeniden on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü kutluyor. Programımıza katılarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyor, hayırlı akşamlar diliyorum.